AK Parti Milletvekili İbrahim Halil Fırat, önceki gün geldiği Adıyaman'da bir günde on iki köyü gezerek vatandaşların sorunlarını dinledi. AK Parti Adıyaman Milletvekili İbrahim Halil Fırat beraberinde AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış ve İl Genel Meclis Üyesi Abdurrahman Parlak ile birlikte merkeze bağlı ova köylerini ziyaret ederek sorunlarını dinledi. Milletvekili Fırat, Çençen, Çobandede, Kamışlı, Bardakçı, Bozhöyük, Ova, Ovakuyucak, Büyük Kavaklı, Hacı Halil, Güzelyurt, Hasankendi, Yazlık, Bağpınar olmak üzere on iki köyü ziyaret etti. Ziyaretler sonunda açıklamalarda bulunan Milletvekili İbrahim Halil Fırat, son dönemlerde köy ziyaretlerine ağırlık verdiklerini belirtti.
Pandeminin hafiflemesiyle birlikte yaklaşık dört beş aydır özellikle hafta sonları meclisin çalışmadığı dönemlerde buradayız. AK Parti her zaman söylediğim gibi diğer partilerden ayıran en önemli özelliğimiz sürekli seçmenimizle, vatandaşımızla bir arada olmak. Onların sorunlarını dinlemek, onlarla hemhal olmak için sürekli bir aradayız. O tarihten bu yana da işte şehir merkezlerinde ilçelerimizi, beldelerimizi dolaştık. Daha sonra da biraz önce Merkez İlçe Başkanımızın da belirttiği gibi bugün Merkez İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Alkayış, İl Genel Meclis Üyemiz Sayın Abdurrahman Parlak, İl ve İlçe Yönetim Kurulu üyelerimiz Sayın Kazım Turan, Hicri Alkan, Gençlik Kollarımızla birlikte bugün Adıyaman'ın Bağpınar bölgesinde yaklaşık on bir on köy, on ikinci köyü dolaşıyoruz. Köylerimizde biz iki bin iki seçimlerinde seçime gittiğimizde birçok köyümüzde, hatta gittiğimiz bütün köylerde şu talep vardı. Acaba bir köyün yolu ve suyu yapılabilir mi? İçme suyu yapılabilir mi? Çünkü biz köylerin, köylerde yaşadık, köylerin ne olduğunu biliyoruz. Köylerde eskiden bir içme suyu, köyün ortasında bir çeşme olurdu ve bu çeşmenin senenin bir defasında, senenin bir ayında ya akardı ya akmazdı. Şehirlerde ne varsa köylerde de aynısı olacak e, talimatlarıyla hamdolsun. Bugün köylerimizde gerçekten hem içme suyu, <coughs> hem yollarımız, hem kanalizasyon, hem parke taşlarının döşenmesi, köy konaklarının yapılması. Bugün artık köylerimizde şehirlerde olduğu gibi çöplerin toplanması gerçekten AK Parti hükümetleri döneminde Türkiye'nin ve köylerimizin gelmiş olduğu noktayı gösteriyor.
Parti Adıyaman Milletvekilimiz Sayın İbrahim Halil Fırat, Adıyaman Merkez İl Genel Meclis Üyemiz Sayın Abdurrahman Parlak, İl Yönetimimizden Sayın Hicri Alkan, Merkez İlçe Yönetimimizden Sayın Kazım Turan abimizle beraber ve gençlik kollarındaki arkadaşlarımızla beraber sabah Hasankendi köyümüzden başlayarak şu anda Çobandede İzik köyümüzle bitiriyoruz. Bağpınar bölgesindeyiz. Sayın Vekilimizle üç haftadır bu bizim Akpınar ve Bağpınar köylerini ziyaret ediyoruz.
Sayın Vekilimiz uzun yıllar e, il başkanlığımızı yaptı. Daha sonra da milletvekilliğimizi yapıyor. Bölgeyi çok iyi tanıyor, köyleri çok iyi tanıyor. E, aşağı yukarı bütün sorunları hem biliyor hem de gerçekten yakından takip ediyor. Bizim için ciddi bir avantaj. E, Sayın Vekilimizin talebi doğrultusunda e, pandemi şartlarının e, azalmasıyla beraber, kuralların zayıflamasıyla beraber hemen vatandaşlarımızla bir araya gelmeye başladık. Ve gerçekten e, hem biz hemşerilerimizi özlemişiz, hem hemşerilerimiz bizi özlemiş. Özellikle milletvekilimiz Halil İbrahim Fırat'a da ciddi bir ilgi var. <laughs> Bunu da gördük. Daha sık da istiyorlar.